Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte çok güzel videola karşınızdayım arkadaşlar. Bugün bu e, üst kodunu yapacağız arkadaşlar. Umarım beğen, beğenirsiniz. Arkadaşlar başlamadan önce e, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Hadi o zaman geçelim. Hadi başlayalım. Şimdi önce kendimizi sıfır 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 sıfırlayalım. Şöyle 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 gireyim. Şöyle atlet bulayım. Evet arkadaşlar, o zaman hemen başlayalım. Şimdi arkadaşlar bunu yapmak istiyorum. Şimdi başlıyorum. Arkadaşlar bir dakika, bir yerde takıldım. Takılmamışım, neyse. Şimdi şöyle yapalım. Başlıyoruz arkadaşlar. Dur, şuradan başlayacağız. Oradan olmaz çünkü. Hadi bakalım başlayalım. Bir dakika ya. Um, evet. Böyle gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle. Ee, nerede nerede ya? Bulamıyorum arkadaşlar ya. Evet. B. Ve şu bulduk. Şimdi bu saçımız da arkadaşlar böyle bir saç, şöyle örgülü, iki, iki örgülü böyle bir saçımız var. Sonra şöyle bir üstümüzü yapalım. Arkadaşlar bunun üstünü bulun. İşte arkadaşlar siyah yazın. Çıkar böyle üst. Bunun kodunu bilmiyorum. Bunun kodunu bilmiyorum da. O yüzden <laughs> şimdi hangisinden başlıyorduk? Bir dakika. Ha, hangisinden başlayalım? Bence um, bence kahkülden başlayalım. Hadi bakalım, kahkülden başlıyoruz arkadaşlar. Hemen. Pardon, dört yerine dört üç yaptım. üç üç. Eee doksan yedi yedi ve üç koyacağız. Ee, kırk iki kırk iki kırk iki kırk iki kırk iki. Evet, bakıyorum. kırk iki. Şimdi şu, bir dakika şöyle. Ha, şu bu beş ve ve hmm, dur ha.
Böyle kalp gülümüz çıktı. Şimdi neyden başlayalım? Tokadan başlayalım. Hadi bakalım. Toka. Tokadan başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Sonra nerede nerede? Sonra da evet, doğru gidiyoruz galiba. Evet, tokamız böyle, tokalarımız çıktı. Şöyle güzel. Bakın arkadaşlar, üstümüzü yaptık. Böyle şeyler çıktı. Tokalar da çıktı bakın. Toka. Bir şey çaldı. Bir dakika, bir şey. Bir şey gibi çaldı bir şey. Arkadaşlar kap kapımı kırmışlar. Kapımı kırmışlar. Arkadaşlar şoktayım, kapımı kırmışlar. <gasps> Oha. Neyse. Başlayalım. Şimdi neyden başlayalım? Bence bu sefer de pantolondan başlayalım bence. Değil mi? Pantolon. O zaman hemen şöyle, nerede sekizimiz? Dört. Bu arada arkadaşlar like atmayı unutmayın lütfen. Ben sizin için emek veriyorum burada. Evet. Ben size çok emek veriyorum. Siz abone olmayı unutmayın lütfen. Galiba sekiz ne? sekiz mi? Evet, sekiz sekiz. Böyle bir pantolonumuz çıktı arkadaşlar. Şöyle. Çok güzel. Şöyle bir pantolonumuz. Ayakkabılar da var. Arkadaşlar üstün kodu yok ya. Kodu kodunu yapamadım. Evet arkadaşlar şimdi Evet arkadaşlar şimdi kulaktan başlayalım. Hadi bakalım. Evet. Ay. Şimdi arkadaşlar burada beş var. Ben bunu şey işte üf. Ay kafam karıştı. altı, iki, yedi, beş, dokuz. dokuzda bitiyor. Tamam.
Tadım tadım. Ve bitti galiba. Galiba. Dur dokuzmuş. Böyle bir kulaklık kulağımız çıktı. Kulak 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 kulak. Bak şöyle bir uzun kulak çıktı. Gerçi bu, bu e, şeyde var ama e, benzemiyor. Göstereyim. Bakın. Aa, değişik. Çok değişik ya, biz niye böyle yaptık? Şimdi arkadaşlar neyden başlayalım? Başlıyorum. Başladık. Üç müydü bakayım? Üç müydü bakayım? Bakayım, bakayım. Birden bir üç şey oldu. Üç mü? Bir dakika, yanlış yaptık. Ben benim elim değiyor her zaman. Böyle deyince şey oluyor. Beş. Evet, şöyle dört ile dokuz gelmiyor. Aa bakın parlak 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 parlak. Böyleymiş, parlak parlak. Burada arkadaşlar çok iyi ya. Ben beğendim. yüz nerede acaba? Arkadaşlar şimdi parlak aksoyundan başladık. Şimdi evet. Ay dokuz yaptık ya. Elim değiyor ya bir yere. Evet. Sonra evet. Evet. Hızlı gidiyorum arkadaşlar. Önce hızlı olalım. Arkadaşlar iki dakika bitti işte. Bak bu kadar kaldı. Çok az kaldı arkadaşlar. Şimdi dur bir değil. Elimdeymiş. Sonra arkadaşlar beş koyacağız, yedi koyacağız. beş, yedi, yedi. Ha. Çıktı şöyle bir şey. Bakın arkadaşlar. Ay. Bakın şöyle bir ip. Şuradan gelmiş böyle çık. Sen. Arkadaşlar son iki tane kaldı. Bu da kulaklık. Evet kulaklık, yeşil kulaklık bu arkadaşlar. Evet ben bilirim. O ses ne be? Neyse boş verin arkadaşlar. Ben sizin için emek verdim. Çok emek veriyorum ya. Devam.
Böyle kulak, evet kulaklıkımız çıktı. Son arkadaşlar bu da yüz, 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 yüz. Hadi bakalım. dört. dört mü? Dur. dört değil ya. sekiz. Ben arkadaşlar bir hatırlamaya çalışmaya başlıyorum. Benim hatırlamam gerekiyor onlara. Ben hatırlayarak yapıyorum. Neydi, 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 neydi? Ha, iki yediydi. Sonra dört, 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 dört. Arkadaşlar çok iyi gidiyoruz. dokuz. sekizden sonra dokuz. Evet. Evet arkadaşlar şu anda evet bitti kombinimiz. Arkadaşlar şöyle bitti. Arkadaşlar kimse girmemiş. Evet arkadaşlar şöyleydi. Kombinimiz böyleydi arkadaşlar. Umarım beğendiysiniz. Evet arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Evet. Arkadaşlar umarım beğendiyseniz like etmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Evet. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ben sizi çok seviyorum. Öpüyorum arkadaşlar. Bu tarz videoların istiyorsanız size bu mutlaka bu kodların hepsini yapacağız arkadaşlar. Ee, o zaman ben sizi çok seviyorum. Bay bay diyorum. Bay bay. Bay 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 bay.